Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bitmiş olan Project Highrise serimizin tek bölümde yaşadıklarımızı anlatacak şekilde bir özetini oluşturdum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız beni cidden mutlu etmiş olursunuz. Her neyse arkadaşlar, sizlere iyi seyirler.
Yani fazla geniş bir map'imiz yok. Şöyle göstereyim. Hep başlangıç modundayız. Oyunu durdurarak hızlı bir şekilde alt katı fullleyerek başlayacağım. Bunu yıkacağım.
Evet arkadaşlar, burayı hızlı bir şekilde 5x'e hızlandırdım. Hızlı hızlı katları çıkıyorum ve inşaat yapıyoruz. Bu yerlerin çok daha sizlere izletilmesine gerek olmadığını düşündüm. Zaten hızlandırma da bitti. İyi seyirler.
İlk günü zararla kapattık arkadaşlar. 2883 şey zarar ettik. Üst kata çıkan kaynak taşımasını unutmuşum. Onları yaptım. Building Staff'tan hızlı bir şekilde burayı inşaat ediyorum ve çöp şeyi için çöp toplama alanı, geri dönüşüm toplama alanı ve her kata da geri dönüşüm bir adet çöp odası katma kararı aldım. Bu şekilde her katta bunlar olsun istiyorum. Evet, Insurance Office ismindeki bu ofis türünden 165'lik kira buluyorum. Onun haricinde de elektrik istiyor bu ikisi sadece. Baktım 300 ve 190'lık kişileri de aldım. Şu an paraya olan ihtiyacımızı ve katın genişliğini düşünerekten almaktan çekinmiyorum 160 kiraları da. İşçilerimiz bunlarla ilgileniyor şu an. İkinci gün 3153 zarar açıkladık. Gün geçtiği için yeni kiracı var mı diye baktığımda bir adet kiracı gördüm. Bunu da alıyorum. Evet, servislerden courier servis ve copy servisine ihtiyacım var. Courier'ı şu an isteyen var mı emin değilim, ama yapılması gereken bir servis hizmeti. Bu servis için yeni bir kat yapmam gerektiğini düşünerekten yeni katın yapımına başlıyorum. Aşağı inmeleri için bir asansör aldım. Bir adet hedefi tamamladığımız için para verildi. Bugün yine zarardayız. Üçüncü günde bitti. Sırada dördüncü gün var. Yine ucuz kiralı birisi geldi. Kabul ettim. Gördüğüm kadarıyla elektrik sıkıntısı çekmeye başlamışız. Bu yüzden orta düzeyli bir elektrik çekeceğim.
Daha çok başlardayız. Bu yüzden 4000'e yatırmak hiç mantıklı gelmiyor bana. Bugün kar etmeye başlasak da yine bugünü de zararla kapatıyoruz. Aydınlatma dekorasyon için bence gayet uygun. Hiç saymadan rastgele katıyorum. Ürün için bunu kazanmamız gerekiyor ve bundan sadece 4 tane lazım olduğunu fark ettim. Bu yüzden bazılarını yıkma kararı alıyorum. Şimdiden bir ses hepsini yık, tek bir yere taşı dese de maalesef yapamıyoruz. Yakında restoran açmaya başlayacağız. Şu an en çok trafik burada ve burada oluyor. Bugün yine zarar 1000 dolar kadar zarar ediyoruz. Review için hala yeterli şeyimiz yok. Bu sırada üst katın tamamlandığını fark ettim. Üst kata 5 farklı çeşidi var diye biliyordum. 5 tane yaptım o yüzden. Baktığımda sadece 3 çeşit olduklarını gördüm. Üst kat şu anlık boş duruyor. Orası için market açmaya karar verdim. Bir sonraki güne elimizde market ve bayağı bir restoranla başlayacağız. Toplam 6 tane market açmam gerekiyor. Marketlerimizin ürün depolayabilmesi için 2 adet depo yeri aldım. Restoranlarım benden haklı bir isteği oldu. Su. Kısmı elektrikten de şikayet ediyor. Neye uğradığımı şaşırdım. Buraya elektrik hattı çekmeyi unutmuşuz. Bizim hiç su hattımız olmadığını fark ettim. Orta dereceli bir su hattı aldım. Bu sayede bu kat neredeyse dolmuş oldu. Trafik alanına bakıldığı zaman şu anlık yüksek bir trafik oluşturamadığımızı fark ediyorum. Çok büyük bir zarar ettik. Ortalama 9000 dolar. Gün sonunda 490 dolarımız tek var. Bu yüzden bir gün daha geçirmek mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Bugün için gerekli olan şeyi hala kazanmaya başlayamadık. Bu yüzden sondan alımlara başlamaya karar verdim. Hızlı bir şekilde almaya başlıyorum. Bizden telefon hattı istiyorlar haklı bir şekilde. Telefon hattı çekecek param yok şu an. Bunları bekletmektense 2500'lük bir kredi almaya karar verdim. Mutsuz olmalarını istemiyorum. Kredinin ödemesi bize bir 500 dolarlık şeye mal olacak ama yapacak bir şey yok. Hızlı elimizdeymişken bir tane daha creative ofis açma kararı veriyorum. Buradaki ofiste yıkma kararı vererek yolluyoruz. Şirketteki insan sayısı artmaya başladı. Trafiğe bakıldığında buralarında yüksek bir trafiğe ev sahipliği yapmaya başladığını görüyoruz. Bugün kâra geçmeyi başardık. Kredi aldığımızı düşünürsek şaşırtıcı değil. Yeni ofis modelimizin açıldığını görüp sevindim. Bu yüzden 3. katı çıkmaya başlasak iyi olur. Birazcık fazla maliyetli olacak. Asansör yapıyorum. Buradan sıkıntı çekmemek adına Su ve elektrik hatlarının yukarıya taşımasını yaptım. Bugün zarar açıkladık ama hiç problem olduğunu zannetmiyorum. Galiba 10. günle beraber oyunumuzu bitirmiş oluyoruz.
Evet arkadaşlar, siz videoları genelde çok kısa izliyorsunuz ama videoların kaydı 30 dakikadan uzun sürüyor. Üstüne üstlük buna edit ve render süresi de ekleniyor. Bu yüzden videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim.
Katı yeni ofisler için açıyordum. Şöyle ki bu 9'da gelecek. O yüzden tüm kata eczane dahi yapabiliriz. Durumumuzu göz önünde bulundurarak bu katı full medikal ofislere vermeye karar veriyorum. Kötü bir durumdayız. Halimizi düşünecek olursak biraz sıkıntı yaşayacağız garanti bir şekilde. İkinci bir kredi almaya karar verdim. Şu an bunu ödeyip şey yapabiliriz ama bence gerek yok ödenmesine. 1x'e aldım oyunu ve hızlı bir şekilde su hattını çekmeye başladım. Bakıldığı zaman telefon hattına gerek mi yok yoksa yetişiyor mu diye anlayamadım ve bekliyorum şu an o yüzden. Ve bir tane daha medical office yapıyorum. Evet, hepsinde gerekliymiş. Gün 9'un hızlıca geçmesini bekliyorum. Ve tam bunu dediğim esnada bina 50 kişiye ulaştığı için ödülümüzü veriyor oyun bize. Oyun bize bu ödülü verince benim buraya eklemediklerim aklıma geldi. Bildiğim kadarıyla bunların hepsi yapıldı. Accounting Officers hariç. 4 tane 181'lik var. Hepsini alacağım. Buraya baktığımda 100 kişi olmamızı isteyen bir kontrat görüyorum ve kabul ettim. 25 ofis çalışanı istiyormuş binada. O kadar var mı diye düşün. 16 tane burada. 2, 4, 6, 8, 10. Burada 26 tane var. Bizden kaç istiyordu? 26 kişi çalıştırıyoruz zaten. Onu da alıp hızlıca bitirebiliriz. Bakıldığında bizim 3 prestije ulaşmamız lazım hızlı bir şekilde. Evet, günü 6000'lik karla kapatıyoruz. Bu adamlar bizden restoran istiyor. Restoran açıldığı zaman nereye yapacağız biz bu restoranın şeyini diye düşünerek bir üst kata ulaşım için böyle bir yer ekledim. Influence artmaya başladı. Public Transit'e gitmemiz gerekiyor. Bu yüzden bekliyorum hala. Şu an şirkette 56 kişiyiz. Gün 10'dayız. Bilmiyorum vakit nasıl geçecek. Bunlar mutsuzmuş. Neden mutsuz olduklarına baktığımda hizmetlerimizin eksik olduğunu fark ettim. Şişede su servisi istiyor. Aa, buradan şöyle bir şey. Aa evet, gelmiş sonunda. Public Transit şeyini açabiliriz. Ama sen değil. Politikadan açacağız. Politikayı zemin katı açamıyor muyuz diyecektim. Açabiliyormuşuz. Evet, hızlı kaplumbağanın da dediği gibi simetri hastalığı olanlar şu an çıldırıyor. Şuraya yapalım biz politika servisimizi. 6 tane varmış. Bir adet fast food'la başlıyoruz. 244'e burger ve fries aldım. 5 tane daha yapacağız bundan hemen.
Oyunu 1x'e aldım. Daha rahat şekilde acele etmeden hatları falan çekebilmek için. Son bir tane daha yaptım. Evet, salatacı yapıyoruz. Bir tane pizzacı yapıyoruz. Bu niye fast food'un içinde değil emin değilim. Gece yemekçisi var galiba bir de. Binada 24 kişi falan var. 28 kişi olsaydı eğer binada yapardık bu arada. Ve evet. Yeni katın yapımına başlanması gerekiyordu. Binadaki insan kişisi yakında çok devasa bir şekilde artmaya başlayacak. Şu an 4 kişi çalıştırıyoruz. Düşünüldüğünde bu 4 kişinin de bir bedeli olması gerekiyor. Bir burası bir de burası 4 kişi. Hızlı hızlı bitirmelerini bekliyorum ben. Keşke şuradan falan başlasanız da ben de ofislerimi yerleştirmeye başlasam diye düşündüm bir tık. Bazı yerlerden influence almaya başladık tekrar. 12 influence'umuz oldu. 20 influence lazım. Olduğu gibi bunu yaparız. Bakıldığında bunların istediklerinden Office Supply Store ve Commercial Printing Service bizde yokmuş. Hızlıca onları yapma kararı aldım. Bu katıda bunlara veresim var açıkçası. Aha, 100 kişiye ulaştı bizim kat. Açılmasını istediğim asıl şey açılmış marketler. Hepsi buraya sığar mı emin değilim. Bence sığmaz çünkü 4 çeşit olduğunu düşünmüyorum ben. Bayağı bir çeşidi varmış. Buraya 5 tane inşaat edip yanına halledeceğim onları. 5. Yanlarına da bunlardan eklemeye başlayacağım. Ve bu tüm saydıklarımızın olabilmesi için gereken şeylerden birisi de bu depolar. Depo yapacak yerim olmadığını fark edip şuraya ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, hızlıca marketlere yerleştiriyorum. Önce elbise dükkanı, sonra elektronik, sonra ayakkabı ve sonra çanta dükkanını ekliyoruz. Ardından yukarıya çıkıp Applications and Housewares yani ev aletleri dükkanını da ekledik.
Yeteri kadar alan olmadığı için peynir dükkanı yapamıyorum. Bu yüzden burayı yıkma kararı aldım. Legal ofislerimiz var. Onları da yakında alırız. 12x aldım. Saatin ilerlemesi için. Şu an çünkü binamız bomboştu. İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Metro seferini bekliyorum derken metrodan bayağı bir kalabalık indi. Böyle bir durumda trafiğe bakasım geldi. Trafikten memnunlardır bence bunlar. Ben olsam olurdum. En sona kadar kimse gitmiyor genelde. Buradaki marketlerin gece 2 karına bakıp videoyu bitireceğim. Bu yüzden oyunda gece olmasını bekleyeceğiz. Sizin burayı hızlandırılmış bir şekilde izlemenize karar verdim.
10'u geçti saat ve karlarına bakıp gün bittikten sonra bölümü bitireceğim. Bunlar çok iyi bir yere kurduk açıkçası. Trafikleri çok iyi. Ama buradaki dükkanlar çok güzel para kazandılar. Onlarla aynı sektörde olan bu binaya ise kimse, yani bu kataysa kimse adam akıllı girip çıkmıyor. Oradaki koku olayını merak ettim. Trafiğe bakıldığında trafik iyiymiş. Siemens'e bakıldığında buradan çöpten gelen kokuyu bu hissetmiyordu. Hissediyor musun? Galiba hissediyormuş arkadaşlar. 20 tane şey olduğunu gördüm. Hızlı bir şekilde yeni işçimizi de işe aldım. Artık 5 işçiyle binamızı hızlı bir şekilde büyüteceğiz arkadaşlar. Evet. Bütün görevler de bitti.
Bir kat daha çıkalım o zaman biz. Bu arada kısa yol tuşu buldum da yanlışlıkla, dur. Bir kat daha çıkacağım o zaman. Aa, bu arada bayağı bir yer kirli şu an. Temizletelim o zaman biz şuraları hızlı bir şekilde. Zaten paramız bayağı var. Evet, temizlenmesi gereken yerleri temizledim. Yeni hizmetler için bir alt kat daha oluşturmak istiyorum. -4'e artık inme vakti bence. Bu arada Ali sen söylemeden City Skylines'te gelecek. Sakin ol diyeyim. 150 kişi ol demiş. 12 tane medium office yaparız ya. Bizim breakfast'ımız var. Fast food'umuz da var. Restoranımız da yok mu? Yokmuş. Retail dessert. Tatlıcım var. Galerimiz yok galiba. Bunu yapalım hemen o zaman. Bu arada buradaki bir birisi terk etmiş. Ya şunu vereceğim ya. 4 saatte bulacak ama.
Evet arkadaşlar, 3. bölüm bu kısmından sonra bayağı bir ses sıkıntısı olduğu için olaya ben müdahale edeceğim. Burada yeni restoranlar için bir yer ayarlıyoruz ve bazı dekorasyon işlerine bakıp dükkanlarımın gelirine bakıyorum. Videoya 10x uygulanmış haliyle izliyorsunuz tabii ki siz. Üst katlara yine yeni ofislerimizi, Lego ofislerimizi atıyoruz. Alt katına restoranlarımızı yapıyoruz ve yeni elektrik hatları ve benzeri çekiyoruz. Ardından burada hızlandırılmış bir şekilde size günü gösteriyorum ve gün bitiyor. Ardından tekrardan yeni ofisler alıyoruz, yeni politika açıyoruz ve tekrar üst kat çıkıyoruz ve bölüm burada son buluyor arkadaşlar.
En son bayağı artılardaydık. Üst katlar çıkıyordum. Ben bir iki kat çıkacağım. Evet arkadaşlar, üst katı tamamladım ve üst kısımlarda küçük ofislerin taşınması için emirler verdim. Üst katlara prestij atlamak için nüfus gerekiyordu ve bu yüzden de minik ofisleri inşaat ettim. Ardından da minik ofisleri üst kata doğru hızlıca taşımaya başladım. Ve özel bir kat oluşturmuş oldum bu sayede.
Evet arkadaşlar, küçük ofisleri yaptıktan sonra prestij seviyemiz arttı ve bunun üzerine yeni marketler yaptım ve bazı yeni ofis türleri yaptım. Ve prestij seviyemiz artınca da birbirinden bağımsız asansörler yapabilmeye başladık. Bu da kattaki trafiği arttırmak adına kullanacağımız bir yöntem olarak karşımıza çıktı. Ve ben de bu yöntemi kullanarak açmış olduğum iki katlı marketlerin trafik oranını arttırdım ve hızlı bir şekilde kazancımız devam etti. Tabii prestij seviyemiz artınca daha gelişmiş bir ofis açıldı ve bu ofis için kat planı yapmaya başladım. Fakat kat planını yaparken şunu fark ettim. Bu ofis seviyesinden yaptıklarımızdan sonra elektrik sıkıntısı çekmeye başladık. Ve ardından da altyapıya giriştik. Bu kısımları sizler için hızlandırılmış olarak doğrudan doğruya verdim. Bu bölüm bir miktar, hatta bayağı bir kısa oldu. Çünkü gelecek bölümde final olacak ve bu bölümün herhangi bir yerinde gün sayısı yazmadığını fark etmişsinizdir. Bunun sebebi oyun gelecek bölümde benim sinirimi bozan bir şey yaşatıyor bana ve oyuna final verdirtiyorum. Gelecek bölüm bu bölümden daha da kısa olabilir, daha da uzun olabilir. İnanın bana, emin olamıyorum. Ama şunu söyleyebilirim ki bu serinin bu şekilde bitmesini, gelecek bölümde olacağı gibi bitmesini istemezdim. Bu yüzden eğer video güzel bir beğeni alırsa yeni bir Project Highrise serisine başlayabiliriz. Bunda doğrudan doğruya ev yapmaya çalışacağım gelecek seride. Bakalım, umarım videoyu ve seriyi beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Bildiğim bir şey var ki o da bu bölümün son bölümü oldu. Çünkü prestij seviyemiz biraz bug'lı olarak işliyor oyunda. Belli bir binayı inşaat ettikten sonra o binanın yerini değiştirmek istediğinizde veya yıkmaya çalıştığınızda prestijiniz düşüyor. Ve böyle bir durumda da ben de maalesef ki seriyi bitirmek durumunda kaldım. Daha büyük ofisler için teknik ofis ve benzeri açmaya çalışıyorum bir yandan da. Bunları yaparken de sizlere hızlandırılmış olarak videonun tamamını 5x'e göstereceğiz arkadaşlar.
Kaç gündür anlam veremediğim yeni restoran tipini de bu bölümde anlamlandırdım arkadaşlar.
Üst kat sanki yemekçilikten çok uzak oldu. Lan! Bu ne? Oha! Dur dur, benim aradığım böyle bir şey değil. Yani bu kata yapılır. Da şunun dibine yaparım. Ama önce bir kat daha. Ha, o zaman bu kata yaparız ya, dur. Ben de diyorum bu eleman ne işe yarayacak ya. Böyleymiş arkadaşlar. Şunu tam dibine mi katsam? Bence katabiliriz. Buraya da 360'a bunu veririz. Sağdan çıkacaklar zaten artık.
Evet arkadaşlar, videonun bu kısmında kat çekmeye devam ediyorum. Bu kısımda hem kat çekiyorum hem katlara bazı şeyler ayarlıyorum. Fakat sonradan bir yapının yerini değiştirdiğim için prestij seviyem düşüyor. Ve bunu fark ettiğim ve tepki verdiğim anı da sizler için göstereceğim. Ardından da zaten tüm binayı yıkmaya çalışıyorum. Bakalım neler yaşamışım.
Lan benim prestij niye ona düştü? Lan bir şeyin yerini değiştirdim niye benim prestijim düşüyor? Benim prestijim niye ona düştü abi, şaka gibi. Telefon mu yetmiyor ne? Arkadaşlar saçma bir şekilde prestijimiz çok düştü ya. Courier servisi. Benim bu kadar courier'ım var. Nasıl şey yetişemiyorsunuz ya? Bunlar da çıkmadığı sürece okey. Bu arada arkadaşlar şöyle bir karar verdim. Bu bölümü artık serimizin son bölümü olsun. Normalde 100 güne cidden gidecektim ama saçma salak şekilde prestij kaybettim. Hem de 3 prestij puanı. Hem de From Mava Santevi'deki bir şeylerin yeni değiştirdiğim için. Hani böyle bir şey olmasını beklemiyordum açıkçası. Gönül isterdi daha uzun bir seri olsun. Daha iyi işler yapsaydık. Her neyse arkadaşlar. Bu seriden bu kadar. Görüşmek üzere ve bay bay.